Mersin'in Erdemli ilçesinde köylerde turfanda kiraz hasadı başladı. Kalitesi ve verimi yüksek kiraz bu yılda büyük ilgi görürken, iç piyasanın yanında Norveç, Almanya ve Rusya'ya da ihraç edildiği belirtildi. Türkiye'nin yaş sebze ve meyve üretiminde ilk sıralarda yer alan Mersin'de kiraz hasadı başladı. Bu yıl 2500 dekarda 5000 tonun üzerinde ürün rekoltesi beklenen Erdemli bölgesindeki kiraz bahçelerinde turfanda kirazın hasadı yapıldı. Kalitesine göre 40 liraya kadar alıcı bulan kirazın yurt dışına da ihraç edildiği belirtildi. Turfanda ürün yetiştiren üretici ise kazancın daha fazla olduğunu belirterek fiyatlarından memnun olduklarını kaydetti. Turfanda kiraz yetiştiren üretici Fatma Şimşek ise yaklaşık 15 yıl oldu. Daha önce buraya sebze ekiyorduk, domates ekiyorduk. Ondan fazla bir kar olmadığı için köyümüzde de turfanda kiraz dikenler oldu. Onlar da verim ve kalitenin güzel olduğunu görünce biz de kiraza çevirdik dedi.
Yaklaşık 15 yıl falan oldu. Daha önce sebze ekiyorduk, domates ekiyorduk. Ondan bir fazla kar olmadığı için köyümüzde de turfanda kiraz ekenler oldu. Onlar da verim ve kalitenin güzel olduğunu, erken çıktığını görünce biz de kiraza çevirdik. Kirazımız erkenci türü bir kiraz, etli, ihracatçıların tercih ettiği bir kiraz, sevkiyatçıların tercih ettiği bir kiraz, içte de dışta da güzel satılan bir kiraz.
Diğer bir üretici Hasan Evdense kiraz hasadı bölgemizde başlamış bulunmakta. İlk turfanda kiraz Koramşalı'da çıkıyor dedi.
Kiraz hasadı bölgemizde başlamış bulunmakta. Turfanda kirazı Koramşalı mahallemizde çıkıyor. Norveç, Almanya, Rusya gibi ülkelere ihracatı yapılıyor. Kalite olarak çok iyi, çok verimli bu yıl. Talepler çok iyi. Şu anda da 35-40 lira arasında pazarda satış buluyor.